Evet, son sırada Bünyamin Kılınç.
İsmim Bünyamin, soy ismim Kılınç. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinin Hasbek köyünde doğmayım. İlkokulumu Hasbek'te okudum. Ortaokulumu Sarıkaya İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Sonra düz liseye geçtim. Düz liseden terkim. Askerliğimi e, Acemi Birliği'ni Isparta Dağcı Komando Okulu'nda yaptım. Usta Birliği'ni Siirt üçüncü Komando Tugayı'nda yaptım. Sülalem Omar Ali'dir. Saygılarınıza sunarım. Değerli Hasbekli hemşerilerim, yirmi dokuz Mart iki bin dokuz günü yerel seçim vardır. Bu ülkemiz için ve milletimiz, milletimiz için hayırlı olmasını Yüce Allah'tan te, e, Yüce Allah'tan diliyorum. Ayrıca bütün muhtar arkadaşlara da başarılar diliyorum. Bu elbette bizim köyümüzün büyük bir sorunudur. Aslında benim en büyük sorunu gördüğüm e, maalesef köyümüzün su meselesidir. Esası bu şebeke suyu değildir. Esası baraj meselemizdir. Bunu bütünüyle baraj başarmamız gerekiyor. Çünkü şu anda en fazla e, nahe, na, e, en az haneye düşen köylerden biri bizim köyümüzdür. Bunun için en büyük sorunumuz baraj meselesidir. İki, bunun için elimden gelen bütün gayreti harcamaya söz veriyorum. Bunu mecliste gündeme getireceğim Ankara'da. Artı ben mezarlıktan giderken utanıyorum. Çünkü ecdadımız yattığı halde orada maalesef bir ağaç göremiyorum. İnanır mısınız? Gittiğim gün ağladığım günler oluyor. Çünkü ecdadımız yatıyor, canımızı ciğerimiz yatıyor. Onu söylediğimiz halde bir yeşillendirme görmüyorum. Aslında ülkemizin en büyük sorunlarından biri de erozyondur. Evet, ülkemize kırk yıl sonra çöl olacağını söylüyorlar. Köyümüzde maalesef yıllık iki yüz üç yüz ağaç kesiliyor, bir tane ağaç dikilmiyor. Bu ağaçlandırmanın bir an önce gündeme gelmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü para gelir, ev gelir, her şey gelir ama bir toprak gelmez. Çünkü iki yüz yılda meydana geliyor. Kanalizasyon meselesine de gelince su olmadan kanalizasyon kesinlikle olmaz. İlk önce bu suya bir sorun bulmamız lazım. Bunu da bulmak için bütünleşmemiz gerekiyor. Bütünleşmek için de benim bir düşüncem vardır. Her zaman şunu söylerim. Küçük beyinler kişileri, orta beyinler olmuş olayları, büyük beyinler ise fikir ve düşünceleri tartışır. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Sultan Selahaddin Eyyubi'nin güzel bir sözü vardır. Der ki, Kudüs'ü fethedecek arkadaş kim olursa olsun yanında asker olarak gitmeye hazırım der. O yüzden kim muhtar olursa olsun bu köy için hizmet varsa sonuna kadar destek vermek mecburiyetindeyiz. Destek olmadan hiçbir zaman hizmet olmaz arkadaşlar. Her şeyin başında bütünleşme gelir. yirmi dokuz Mart saat beşten sonra her şey bitmiş olacak. Kim muhtar, Ali Veli önemli değil. Sonuna kadar destekçi olacağız.
Artı, artık kişilerin burada tartışılması artık hatalı. Çünkü dünya büyük bir krize girmiştir. Köyümüzde artık bu krizi aşması gerekiyor. Nasıl? Birbirlerimizle tartışarak. Tartışmak demek dövüşmek demek değildir sevgili arkadaşlar. Bir konuyu aydınlatmak demektir. Onun için her şeyi güzellikle anlatacağız. Güzellikle çözeceğiz. Yani ben güçlüyüm, benim sözüm olacak diye bir konu yoktur kesinlikle. O yüzden her zaman dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yeşillendirmek konusuna gelince inanır mısınız, yoncaklara gittiğim gün ağladığım günler hissediyorum. Çünkü çocuğumuza bırakacak bir meyve ağacımız yok. İleride on yıl sonra gidip oturacak bir ağaç kalmayacak. O yüzden bu konulara çok hassasiyetle özen göstermenizi istiyorum. Bunu da bütün Hasbekli bu taşın altına elini sokması gerekiyor. Sadece muhtar değil. Ankara'da, İstanbul'da, Hakkari'de fark etmez. Bütün Hasbeklere duyuruyorum. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bütün muhtar adaylara da örneğin altı aday çıkmıştır. Ben gurur duyuyorum. Çünkü köyümüzü yönetecek altı aday vardır. Ben şahsen köyümüzde belki de Türkiye'de en güzel demokrasinin yaşandığını görüyorum. Kavgasız, gürültüsüz, sevgi ve saygıyla olduğu için yine kol kola, yine kol kola çıkacağız sevgili arkadaşlar.
Bünyamin Bey son bir dakika.
Arkadaşlar, köyümüzün en büyük sorunlarından biri su meselesidir. Bu su meselesi de nasıl? Allah nasip ederse ilk önce elektriksiz düşünüyorum. Kargadalı tarafından düşünüyorum. Eğer Allah Yüce Rabbim bunu nasip ederse sizlere layık olmaya çalışacağım. O yüzden sevgi ve saygılarınıza sunuyorum. Bu muhtarlığın köyümüz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah hayırlısı olur sevgili arkadaşlar. Saygılarımı tüm Hasbeklere sunuyorum.
Bünyamin Bey buyurun, ek süreniz başladı.
Değerli Hasbekli hemşerilerim, ben baraj demekle Kargadalı Barajı'nı kastettim. O meclisten elli sefer kovulacağım, yüz sefer gideceğim. Bunu hiçbir zaman gündemden düşürmeyeceğim. Yeşillendirme deyince de sadece çamlandırma değil. Geleceğimize e, fındık olsun, badem olsun ve ceviz olsun. Elimden geldiği kadar o hazineleri diktirmeyi düşünüyorum. Çünkü gelir olmadık bir yer batmış bir yere benzer. Bunun içinde bir gelirin olması şart. Bizim için değil, geleceğimiz için. Çünkü biz geçmişimizden hesap soramıyoruz. Çünkü kanlarıyla bize bu toprakları, vatanı ve emanet ettiler ve bunu da korumak mecburiyetindeyiz. Gelecek nesil bizden hesap soracak, geçmişten değil. O yüzden herkesin bu taşın altına elini sokmasını rica ediyorum. Artı çocuklara bir park alanının olması şart. Çocuklarımızın oynayacak yeri yok. Çocuklar şarttır. O yüzden gençlerimizi düşünmemiz gerekiyor. Kargadalı Barajı en ön saftadır benim için. Çünkü geliri olmadık bir yer, yine söylüyorum, batmış bir yere benzer. Geleceği karanlıktır. O yüzden herkesin saygılarına sunuyorum.
Demokratik bir ortamda size sevgi, saygıyla bu organizeyi düzenleyen Ömer abi ve yandaşlarına huzurunuzda teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Bu köye küçük, gelmiş geçmiş, büyük küçük menfaatleri ve iyilikleri dokunan, işler yapan ölen muhtar adaylarımıza rahmetle anıyorum, kalanlara da saygılarımı sunuyorum. O yüzden herkes elinden kadar hizmet etmiştir. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hümracığım buyur, sorun sorabilirsin muhtar adaylarına.
Ben Bünyamin abiye soru soracağım.
Buyur koçum.
Bünyamin abi, çocuk parkı nereye yapılacak? Nasıl olacak ve büyük olacak mı?
Teşekkür ederim.
Soruyu sorduğu için öncelikle gence teşekkür ediyorum. Ki büyük bir soru, doğru söylüyor. Eğer Allah nasip eder bu muhtarla şey derse hizmet için geleceğiz. Bunun içinde zaten köyümüzün belirli bir yerleri vardır. Elimden geldiği kadar ben yapacağım demiyorum. Yapacağız, başaracağız. Allah nasip ederse. Büyük mü küçük mü olacağı o zamana bağlı. Maddiyat her şeyden önüne gelir. Onun için sonuna kadar uğraşacağım Allah nasip ederse.
Teşekkür ederim.
Öncelikle arkadaşların sordukları sorulara teşekkür ediyorum. Hacı abiye köyümün menfaatleri her şeyden üstün olduğunu açıkça söyleyeyim. Artı Selçuk arkadaşımızın sorusuna da gelince şunu söyleyeyim. Sadece ferdi olarak düşünmüyorum. Bütün köy halkını düşünüyorum. Ferdi olarak benim için sıfırdır. Önce topluluktur. Herkese ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.